Merhabalar, merhaba afiyetto dostları. Bugün ne yapıyoruz? Bugün focaccia yapıyoruz. Bir İtalyan ekmeği misler gibi bol bol zeytinyağlı, biberiyeli, kuru domatesli. Fırından çıkarken, <laughs> fırına girerken, mayalanırken her aşamasında zeytinyağı kokan bellissima. Böyle ellerinizle konuşturacak bir ekmeği bugün yapıyoruz. Bakalım başlayalım tarife.
Mmm, focaccia.
Bugün harika bir focaccia yapacağız. Aslında hata yaptık ama bunlar çekim hileleri. Sonra önce çekiyoruz, <laughs> sonra koyuyoruz. <laughs> Bunları öğreniyoruz arkadaşlar.
Üçkağıtçı olduk.
<laughs>
Azıcık üçkağıtçı olduk. Bu nasıl bir saflık? Sen bu kafayla fenomen falan olamazsın.
Focaccia yapacağız bugün. <laughs> Şive girdi araya. Bakalım nasıl bir focaccia. Çok da <laughs> güzel olduğunu biliyorum. Ne yalan söyleyeyim, çok da güzel bir focaccia yapacağız. Hatta bok gibi fırından mis gibi bir focaccia yapacağız. Neyse, böyle focaccia yapıyoruz. Şu an tam tarif veriyorum. Çok da kolay tarif veriyorum. Başlayalım. Ee, bir bardak, bir su bardağı ılık suyum var. Aa, mayayı unutmuşum. Mayayı suya e, koyuyorum. Bu kaynatmıştım ama yani üzerinden bir on dakika falan geçti. O kadar sıcak değil. Üstüne de maya ne kadar bir tatlı kaşığı, işte bir tatlı kaşığı kadar da şeker, hızlı aktive olsun diye. Şöyle bir karıştırıyorum. Aktive olana kadar bekliyorum. Bu da yaklaşık beş dakika ile on dakika arası.
Hangisini alalım acaba? Ha?
beş.
Beş. Tamam.
beş dakika bekliyoruz. beş dakika sonra. Maya gayet güzel kabardı. Kendine geldiğinde böyle oluyor. Şimdi ben iki su bardağı unu şeye döküyorum kabıma. Yani yaklaşık su bardağı kadar. Hatta bunu birazcık az bile dökeceğim. Sonra bakarız. Şunu şöyle altına bir şey kaldıysa diye karıştırarak döktüm. Şunun içine bir iki kaşık kadar zeytinyağını, uuu, biraz daha <laughs> fazla zeytinyağını şimdiden döktüm. Ama bunun olayı zaten zeytinyağlı olması. Yoksa Ramazan pidesi olur. Zeytinyağı koymazsanız. Tuzumu da atayım. Şuraya birazcık un zaten daha önceden koymuştum. Ee, onun içine bu karışımı şöyle bir döküyorum. Ben Füsun Kalkan'ın kızı olduğum için burada bir şey bırakmayıncaya <laughs> kadar. Şimdiden mis gibi zeytinyağı kokuyor bu arada. Gerçekten çok güzel zeytinyağı kokuyor hamur. Yani şu şimdiden alabiliyorsunuz onun kokusunu. Şöyle bir karıştırmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yumuşak bir hamur. Şu anda unlarımı öyle bol keseden koymayacağım.
Unu ne kadar az koyarsanız bu hamur o kadar iyi işler. Şimdi acayip büyük bir çakallık gerçekten göstereceğim. Henüz gördüğünüz gibi inanılmaz yumuşak bu hamur. Hiç toparlanmadı ve çok zor yoğruluyor. Aldığım unlarla iki bardağı tamamladım. Yani daha fazla değil hala. Şöyle bir kendine getirdim hamurumu. Şuradaki kazıyıcımdan da yardımımı alayım. Etrafındaki unları hamura koydum. Elimi temizledim. Kafasını kapattım. Yarım saat bırakıyorum, dinlendiriyorum. Gluten formasyonu arttıktan sonra yoğuracağım. Böylece yoğurmam çok daha kolay olacak. Evet, açıyorum, açıyorum. Böyle bir şey olmuş gördüğünüz gibi. Bu kardeşimizin gluteni bakın, bakın oluşmuş. Bu da bana ne yapacak? Yine yumuşak, hala aşırı yumuşak bir hamurla uğraşıyorum. Ama bu hamurla gördüğünüz gibi çok daha rahat uğraşıyorum. Şimdi bunu böyle ata ata ata. Şimdi bu hareket ne yapıyor? Benim ekmek ya da foccacia ya da pizza hamurunda istediğim hem yapıyı sağlıyor. Çünkü çeke çeke gluteni uzatıyorum. Hem de bu hareketi yaptıkça içeride havayı hapsediyorum. Her bir harekette bir hava baloncuğu oluşturuyorum diyebiliriz. Bu yüzden bunu milyonlarca kez yapacağım. Hepsini izlemenize gerek yok. Biz burada kapatalım. Bitince açarız. İyice yoğurduk. Hamurun bakın böyle güzel hava boşlukları var. Üstü iyice düzeldi ki baya baya ıslak. Şöyle gösterebilirim. Baya ıslak bir hamur olmasına rağmen. Şimdi bunu şekillendireceğiz. Ama neyle şekillendireceğiz? Daha fazla un koymak istemiyoruz. Çünkü bunun ıslaklığı çok önemli. Zeytinyağı ile şekillendireceğiz. Bakalım buyurun. Şöyle bir üstüne fış diye döküyorum. Kenarlarına da geldi gördüğünüz gibi. Hamur kazıyıcımı zeytinyağına bulayarak şöyle şöyle içlerine doğru aldım. Heh, evet, herkes şöyle şu tekrar yoğurma hareketini yaptım. Tepsi getirmiştim. O tepsinin içine güzel tarafı yukarıda olacak şekilde koydum. Ve hafifçe bastırarak, yayarak daha doğrusu, şu anda şekli önemli değil. Şeklini şeyde vereceğim zaten tekrar. Koyuyorum. Bunun üzerine ıslak bir bezle örteceğiz. Yaklaşık ne kadar dış ses? Bir saat kadar.
Bir saat kırk dakika dedim yani.
Vallahi, vallahi bu sefer yalan söylemiyorum. Vallahi bunu bir saat <laughs> bekleteceğiz. Mayası gelene kadar bekleteceğiz. Ondan sonra üzerine ufak biberiye, domates falan filan koyup fırına vereceğiz. Ben bunu örteceğim. Mayalanmasına, bir saat geçmesine on beş dakika kaldı. Şimdi malzemeleri yerleştireceğim. Bir, bir on beş dakikada öyle bekleyeceğim. Zeytinyağı döküyorum tekrar. Bir kez daha. Up. Gördüğünüz gibi yine bolca zeytinyağı döktüm. Şöyle pide parmaklar gibi bunu parmaklayıp yaydırıyorum. Bu aralara ayıp söylemesi <laughs> kendi balkonunuzdan biberiye, ne ayıptı da söylemesi, iki üç lira bir şey biberiye. Ayıp mayıp değil. Bu biberiyeleri şu boşluklara koyuyorum. Şimdi biberiyelerle ilgili dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Biberiyeler yağlı boşluklarda olsun. Değilse de oralara yağ koyun. Neden? Çünkü yağda eğer pişerse, kızarırsa biberiye aromasını çok güzel verir. Bunlar da daha önceden kaynar suda bekleterek yumuşattığım on kuru domatesler. Bunu hafif hamurun altına saklaya saklaya koyun, yoksa yanar. Ceplere koy, koyar gibi. Parmağımla itiyorum. Koyuyorum, itiyorum. Zeytinyağını öyle bir dağıtıyorum. Bu tarafa çok fazla gelmişti. Biraz bu tarafa da yoğunlaştırıyorum. Zeytinyağı fazla gözüküyor olabilir. Evet, fazla. Az değil. Ama bunun olayı biraz bu. Bir dakika. Bu tuz fleur de sel deniyor. Türkçesi ne oluyor? Çiçek, ya bu tuz çiçeği. Bu böyle güneşte kurutulan güzel bir tuz. E, Türkiye'de bunlar üretiliyor. Eğer meraklısıysanız bence güzel bir yatırım olabilir. Tavsiye ederim. Ondan da şöyle üzerine bir çimdikten biraz daha fazla serpiyorum. Hamur işlerinin üzerlerine serpilen ekstra tuz gerçekten çok lezzetli oluyor. on beş dakika daha bekletip fırına veriyorum. Sonra end result'ta tekrar görüşürüz. Batarken güneş ardından tepelerin focaccia'mız oldu. Kafiye yapamadım ya. <laughs> Çok umutlanmıştım daha açarım diye. Gördüğünüz gibi ışığımız aşırı derecede değişti. Çünkü bizim evimiz bu saatte ışık alıyor. Bu evden taşınacağız yakında. İnşallah yeni gelen de mutsuz olur. <laughs> Şaka şaka. Ay yok yani, ama istemeden <laughs> çıktığımız da bir gerçek ya. Yalan mı söyleyeceğim, Allah Allah. İstemiyorum çıkmak bu evden. Neyse. Focaccia'mız çok güzel oldu. En azından yeni gelen insanların burada bu kadar güzel focaccia yapamayacağına eminim. Bakalım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl parlıyor güneşte. Çünkü, çünkü içinde hunharca zeytinyağı var. Şöyle arkasını da çevirelim. Böyle sesler güzel. Bakalım içine bakalım. Bizim küçük fırınımız olduğu için birazcık daha beklediğimizden yumuşak. Ama yine de dıs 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 dıs. Hmm.
Bellissimo. İtalyanca konuşturacak bir ekmek yaptım ya. İtalyanın yüzde yirmi beşini bu ekmeği yaptığınızda öğreniyorsunuz dümdüz. yüzde beşi de pizza ile vereceğim ama onun için yazı bekliyorum. Aslında oylama yaptık. Pizza çıktı. Ama güzel pizza, güzel domates demek. Bence hamuru kadar pizzanın sosu da önemli. Harika bir pizza tarifi vereceğim ama iyice güzel domates çıkmasını bekliyorum. Bundan sonraki tarifimizde ne olacak? Hadi ya.
Ne olacak?
Biliyorsun.
Chicken pot pie.
Yeah. Bundan sonraki tarifimiz de chicken pot pie. Ay sonunda bitti. Evet böyle. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere, emeği geçenlere, izleyenlere, beğenenlere, abone olanlara teşekkür eder. Afiyet dolar dileriz. <laughs> Afiyetto. Afiyetto.